Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde meddi lazımı ele alacağız. Med kaidelerini bilmemiz için gerekli iki tane yardımcı temel unsurumuz vardı. Bunları tekrardan ele alalım. Biri harfi meddi, vav, ya, elif. Diğeri ise sebebi med, hemze ve sükün. Hemze harekeli olana, elif, yani artık elifin harekesi varsa bunun ismi elif değil, hemze olarak değerlendiriyorduk. Bir de sükün, yani sakin olan harf. Şimdi metlerin taksimatını genel olarak bir daha bakalım. Met, biz ne demiştik? Önceki derslerimizde iki kısma ayrılırdı. Asli met, fer'i met. Asli met eşittir meddi tabiiydi. Yani bir kelimede harfi met varsa, sebebi metten, hemze ve sükünden herhangi bir şey yoksa ona ne diyoruz? Meddi tabi diyoruz. Kaydı olarak meddi tabi diyoruz. Harfi met demiyoruz. Çünkü harfi met, met kaidelerini bilmemize yardım eden yardımcı bir unsurdu. Ana bir kaide değildi. Harfi met var. Başka bir şey yoksa eşittir meddi tabii. Met tabii gibi gözüken ama tecvid kitaplarında farklı başlıklar altında isimlendirilen meddi ivaz, meddi bedel, meddi temkin, meddi sıla. Bunları da meddi tabii kısmında ele almıştık. Bir de fer'i met var. Hemze ve sükün. Harfi met var. Harfi metten sonra hemze gelir ve ikisi bir kelimede ise meddi muttasıl. Harfi metle hemze farklı kelimelerde ise meddi munfasıl. Harfi metle sükûnü lazım gelirse meddi lazım. Sükûnü arız gelirse meddi arız. Bir de ilerleyen dersimizde meddilin gelecek. Şimdi meddi lazım kısmına geçelim. Harfi metten sonra sebebi metten sükûnü lazım gelirse meddi lazım olur. Harfi met ve sükûn bir kelimede olması gerekir. Bakalım. El-hakkatu kelimesinde bakın burada ne var? Harfi metten elif var. Makabli fethalı, yani harfi met olmuş. Sonra şeddeli bir harf gelmiş. Kafın içindeki el-hakkatu birincisi cezim, sonra hareke geliyor. Dolayısıyla burada meddi lazım cereyan etmiş. Yine veleddallin kelimesinde bakın harfi met var. Harfi metten sonra şeddeli bir harf gelmiş ve bir kelimede. Burada niye harfi meddi lazım yok? Çünkü burada da yine mesela vela'daki harfi met ama bu eddalin kelimesiyle vela farklı kelimeler. Dolayısıyla burada meddi lazım cereyan etmiyor. Dabbetun kelimesi yine harfi met var. El ane kelimesinde de burada da bakın el ane.
Sükun lazım nedir? Yani vakfende, vaslende sabit olan süküne sükun lazım denir. Mesela el, ene kelimesinde el diye dursak da buradaki cezimi okuyoruz. Geçsek de okuyoruz. Dolayısıyla bu sükun lazımi bir sükun. Sürekli ortada olan, var olan sükun olmuş oluyor. Bütün kıraat imamları bu meddin 4 elif miktarı üzerine uzatılmasına ittifak etmişlerdir. Lazım denmesinin sebebi de bu ittifaktır. Yani hepsi 4 elif miktarı uzatılması gerektiğini ifade etmiştir. Meddi lazımın hükmü vaciptir. Tahkik, tedvir, hadır usulünde 4 elif miktarı uzatılarak okunur. Mesela bir tahkik yapalım. El-hakka. Tedvir yapalım. Mel-hakka. Bir de hadır yapalım. Ve mâ edrake mel-hakka. Yani hem tahkik, tedvir, hadırda da hepsinde 4 elif miktarı uzatarak okuyoruz. Bazı rivayetlerde 2 ve 3 elif miktarı uzatıldığına dair bilgiler mevcut olsa da genel kabul gören uygulama 4 elif miktarıdır. Bazen hatta 2,5 elif miktarı diyenler de olmuştur. Ama genel olarak çoğunluk 4 elif miktarı hadırda da, tahkikte de, tedvirde de, yani yavaş, orta, hızlı okuyuş biçimlerinde 4 elif miktarı uzatılması gerektiğini söylemişlerdir. Meddi lazım 4 kısma ayrılır. Meddi lazımın kelimede veya harfte bulunması ve sükûnün cezimli veya şeddeli olmasına göre bu taksim yapılmıştır. Kolaylıkla fark edilsin diye şu işaret konmuştur. Kur'an-ı Kerim'de zaten şu işareti gördüğümüz yerde meddi muttasıl ve meddi munfasılları söylemiştik. Ya meddi muttasıl var. Munfasıl harfi medden sonra bu kelime harfi medden sonra bu işareti gördük ve sükün varsa meddi lazım oluyor. Aksamul meddil lazım. Meddi lazım kelime müsakkal olur, muhaffef olur. Yani müsakkal şeddeli harf, şeddeli. Muhaffef ise cezimli. Es-sâhatu kelimesinde el-ene mesela muhaffef olmuş. Yine meddi lazım harfi müsakkal, harfi muhaffef diye de ayrılmış. Şimdi gelelim bu kısımlara. Meddi lazım kelimei müsakkale. Müsakkal ağırlaştırılmış demektir. Yani şeddeli demektir. Harfi medden sonra sebebi medden gelen sükûnü lazım şeddeli olduğu zaman meddi lazım kelimei musakkal olur. Med harfi ve sükun bir kelimede olmalıdır. En fazla zaten meddi lazımda görülen çeşit budur. Bakın te'murûne Kur'an'da şöyle bir işaret var. Zaten bunu kolaylık olsun diye hemen fark edilir. Te'murunni. Bakın normalde açık şekilde nun, iki tane nun var. Ama iki nun yerine bir tane şedde yazıldığı zaman tek nun yazılıyor. Yine veladdalin kelimesinde veladdallin açık halindeki yazılışta şu iki tane lam gelmiş. Meddi lazım kelime muhaffefe. Muhaffef de hafifletilmiş demektir. Yani cezimli olandır. Harfi medden sonra gelen sükûnü lazım cezimli olduğu zaman meddi lazım kelimeyi muhaffef olur. Kur'an-ı Kerim'de bir örneği vardır. O da iki yerde geçmekte. Yunus suresi 51 ve 91. ayetlerde. El ane. Normalde bu el aneydi. Şu bir tanesinin ikinci hemzenin harekesini attık. Ne oldu? El ane. İptal ederek okuduk. Bir de bunun teshilli okunuşu var. El ane. Bunu da söylemiş olalım. Geçelim harfteki olan meddi lazımlara. Meddi lazım harfi müsakkale. Yine müsakkal neydi? Ağırlaştırılmış demekti. Yani şeddeli, idgamlı demektir. Harfi medden sonra sebebi medden gelen sükun lazım. Şeddeli olduğu zaman meddi lazım harfi müsakkal olur. Hurufu mukaddalarda görülür bu da. Bak örneğin Ta, sin, mim. Açık şekilde yazılışı. Ta, sin. Burada ne var? Harfi medden ya var. Sin yaptık. Devamlı okumamız gerekiyor. Nundan sonra mim harfi gelmiş. İlerleyen derslerimizin konusu. Tenvin ve sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse idgam me'al olur. Bu nunu mime katıyoruz. Yani burada iki tane mim okuyoruz şunun gibi. Ta, sin, mim. Mimde de idgam olduğu için bir de gunne sıfatı var. Dolayısıyla biraz da tutuyoruz. Yine elif, la, mim kelimesi. Elif, la, mim. Burada açık şekilde gösterdik. Meddi lazım harfi muhaffef ise yani cezimli olandır. Hafifleştirilmiş demek. Harfi medden sonra gelen sükun lazım cezimli olduğu zaman meddi lazım harfi muhaffefe olur. Bu da aynı şekilde hurufu mukattalarda geçer. Elif, lam, ra. Elif, lam. Sadece cezim var. Şedde yok. Ra. Mesela kaf, Yasin, Bakın sinin açık şekilde yazılışı şu şekilde. Nun, Hamim örneklerinde olduğu gibi. Tekrardan şema olarak elimize ele alalım. Meddi lazım dört kısma ayrılıyor. Kelimede oluyor, harfte oluyor. Harfi met var. Harfi medden sonra sükûnü lazım gelmiş. Yani şeddeli veya cezimli geldiyse meddi lazım oluyordu. Bu gelen kelimede ise ve şeddeli ise el-hakkatu örneğinde olduğu gibi şedde bakın. O zaman meddi lazım kelime musakkal ve de Kur'an-ı Kerim'de en çok örneği bu şekilde. Bir de kelimei muhaffef var. Bu da Kur'an'da sadece tek kelime iki yerde geçiyor. Yunus suresinde. El ane bakın burada da cezimli olarak gelmiş. Bir de bunun teshilli okunuşu var. El ane diye de bu okunabilir. Eğer harfte yani hurufu mukaddalarda gerçekleşiyorsa bu şeddeli veya idgamlı bir şey oluyorsa o zaman yine meddi lazım harfi müsakkal elif, lam, mim, ta, sin, mim kelimelerinde. Eğer idgam yoksa sadece meddi lazım harfi muhaffef gerçekleşmiş oluyor. Özetle diyoruz ki fer'i metlerden üçüncüsü meddi lazımdır. Harfi met artı sükûnü lazım şeddeli veya cezimli fark etmez. Bir kelimede olduğu zaman meydana gelir. Tedvir, tahkik ve hadırda da 4 elif miktarı çekilerek okunur. Sükûnü lazım neydi? Vakfen ve vaslen var olan süküne diyoruz. Durulduğu zamanda da geçildiği zamanda da o sükün ortada duruyorsa bu sükün lazimi sükündür. Lazım kendi arasında kelimede ve kelimede 2 ve harfte 2 olmak üzere 4 kısma ayrılmıştır. Sükün şeddeli ise musakkal, cezimli ise de muhaffef olur. Yani şeddeli, cezimli diye muhaffef, müsakkal diye ayrımı var. Meddi lazım kelime musakkale, harfi met sonra şeddeli harf. Kelime muhaffefe harfi met, cezimli harf. Meddi lazım harfi müsakkale, hurufu mukatta harflerinde idgam varsa müsakkal. Eğer idgam yoksa meddi lazım harfi muhaffef gerçekleşmiş oluyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.